Siz oyunu Twitch'ten mi aldınız?
That's great.
Soruya bak. Sadece arkadaşlar yaptım.
Nimo'dan aldım. O ne demek? Sen ne diyorsun ya?
Salak para vermiş aptal, para vermiş aptal.
Twitch'ten aldım bu arada.
Nasıl Twitch'ten aldın lan? Ben
Kanka Twitch bildirimlerime baktım, Ultimate bedava yollamışlar oyunu.
bedava yolladılar
Ananı götünü.
Sen parayla mı aldın?
Ben iade ediyorum. Ben çıktım, iade ettim.
Hayır hayır, dur dur.
Çıktım.
Enayi!
Bana hiçbir şey yapamaz bunu. 349 liraya oynatamaz bu oyunu. Girenin anasını siksinler.
Hayır hayır.
Oğlum öyle bir şey olmaz Eray, öyle bir şey olmaz.
Hayır, girmem. Girmem. Girmem.
Very, very pissed off.
Kadir Dördün de amına koyayım.
Senin ben götünü sikeyim amcık herif.
Arkadaşlar Sigma Kralı 23. Gökten yemeği sakın bırakmayın.
Hasta mıdır? Manyak mıdır?
Chesterfield. Chesterfield.
Asma.
Chesterfield.
Chesterfield lan. La yukarı aşağı desene la.
Chesterfield.
Chesterfield ne la?
Chesterfield.
Ben bilmiyorum oğlum, hangisiyse söyle, şu mu?
O Chesterfield, Chesterfield.
Şu mu la?
Chesterfield.
Amına koydum seni, kutmuşsun lan mısın lan fıttırı. La hangisiyse söyle de alayım vereyim la. La şunu de aşağı yukarı.
Chesterfield.
Ben bilmiyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam be ya.
Vay amına koydum çingen orası.
Oğlum ben burayı izlemedim.
Nasıl izlemedin?
Ben izledim.
Sercan!
Sar istersen.
Lan bu
Ananı aç aç ya aç.
Açılıyor da bunun şeyi.
Sercan sıkıntı varsa bak boku yeriz.
Ya bunda açılmıyordur umarım da.
Sarı istersen.
İleri sarsana, ileri sar,
Sercan bak. Sercan.
İleri sar.
Sercan oğlum bir çek elini oradan. Normal mi değil mi lan?
Düzgün düzgün.
Sercan.
Gel.
Hayaller uyan. Gitti zalimler.
So I asked my dad for a Lambo for my birthday, and he gets me this.
Beyza teşekkür ederim uyardığın için.
The doors don't go up, and it's used.
Uy, arabaya bak.
I don't know why he doesn't love me.
Sinirli, fıttırıyor, deliriyor. Bizi babanıza bırakıyor vallahi.
Ederinden fazla değer soytarı falan eder kardeş.
Sıkıntı.
Ay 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 ay.
Ya biraz insanlara karış, bu gezi bu telefondan çıkarmışsan. Ya bu nedir yani, bu telefon nedir ya?
Baba siz insan mısınız?
Yo biz yarrar.
Atal Kara. Atal Kara. Atal Kara.
Ne oluyor ya?
Okey okey. Linga linga. Linga ling. Linga linga Xbox Lex Face. Linga ling. Linga linga zini dini meni. Linga ling. Linga linga yukhabbalame. Linga ling.
Pepsi bottle, a Coca-Cola glass. I don't give a damn.
Şunun izini bırak bakalım. Oo, çalkala.
Linga ling.
Yürü yürü yürü. Lan lavuk yok lan lan lan.
Ah lan.
Roger, roger.
Alo.
Çocuğa çıplak resimlerini atmış. Yanıyorum gel. Geber orospu. Sana meşe odunu lazım. Meşe odunu.
Bu korona ne hale getirdi anlamadım ki ya. Duruyoruz arabanın içi buğulanıyor falan filan. Sus amına.
O ne lan? Hey! Ne yapıyor bu ya?
Bunu biliyorum galiba. Hay.
Ah lan, şimdi anladım oğlum. Başka kimse yok.
Allah Allah ya.
Kız arkadaşı yok ya ondan değil mi? Ah lan. Anladım anladım. Oğlum ben boomer değilim bak, beni hala boomerlarla karıştırıyorsunuz. Neyse ya.
Bir de bana boomer.
Harbiden ha Ayhan, ne boomer adamsın. Eyvallah eyvallah.
Şizo'ya özel ödül. 30 dakika Şizo için olan bölüm bitmiştir.
Size.
Ah aga be ablam küçük almışsın.
I see this as an absolute win.
Ah be. Ulan küçük almış ya. Neyse. Yani yabancılarda bu abla geliyor. Bak, yabancılarda bu abla geliyor seninle ilgilenmeye.
Tamam.
Tamam mı?
Geldim.
Hastanede. Bizde de kim geliyor biliyor musun?
Kim?
Hobbit geliyor amına koyayım.
Bro harbiden öyle ha. İsviçre'de de bunlar geliyor.
Bizde de Hobbit. Bizim Hobbit var ya Hobbit. Ali Çetinkaya geliyor.
Ali Çetinkaya.
Bizde de Ali bak şöyle yapar bak.
<laughs> Ali Çetinkaya.
Alır oraya şuraya koyar sigarasını. Bir de Ezel Hayrola. Şöyle ambulans sıra sıra gelir böyle bak. Hey yavrum hey.
Eyvah. Şunu ekledik mi Trendyol'a?
Ay ekledik ekledik. Bunun uzunluğunu ekledik. Kısasını değil.
Bizim IQ derecemiz kaç biliyor musun?
Hayır.
90, 89 geri zekalılık seviyesi. Bu halk bunlara layık, böyle gidip gelecek. Dolar olmuş 14 lira 15 lira. Bundan 20 sene evvel Ruslar, Ukraynalılar buraya fahişeliğe geliyordu. Şimdi tatile geliyorlar ve biz onlara hizmet veriyoruz. Hizmet veren insana ne denir biliyor musun? Hizmetçi. Biz Avrupa'nın hizmetçisiyiz. Buradaki insanların hepsi aç. Karnım doyan diyen de kölelikteki yaşam tarzıyla. Ben 100 tane hayvan bakıyorum. Onların da karnı tok. Bizim toplumumuz bu. Şükredecek. Neden?
Dayı var ya.
Kalın geldi bu arada.
Dayı kalın. Dayı kalın saplıyor bu arada.
Şükredecek. Yok gerekirse soğan ekmek yiyeceğiz diyor. Efendileri bin odalı saraylarda yaşasın, ejder meyvesi yesin, hanımları 25 bin dolarlık çanta alsın diye soğan ekmek yemeyi kabul ediyor da ben kabul etmiyorum. Ben insanım. İnsanca yaşayacağım.
Dayı sert. Dayı sert. Like geldi. Ne oldu bana ustaya abone oldum. Bundan sonra şey yapabiliriz. İzleyebiliriz hocam.